Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Evet, leğenimizi yıkadım, suyunu alalım. Şimdi başlayalım tarifimiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sıvı yağımızla başlayalım. Bir su bardağından bir parmak eksik su, sıvı yağımız var. İki tane yumurtamız var arkadaşlar. Şöyle önüme alayım ben bunları. Bir su bardağı pudra şekerim var arkadaşlar. Tabanla şey olmuş. Kabartma tozum var bir paket. iki yemek kaşığı balım var arkadaşlar. Süzme balım var. Gerçekten arkadaşlar kurabiyemiz çok güzel bir kurabiye olacak. Bir tane portakal kabuğu rendesi arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı unumuzu dökelim. Toplamda üç buçuk su bardağı un alıyor ama bakacağız arkadaşlar. Bazen belli olmuyor. Şimdi ikinciyi döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle çok az bir tuzum var arkadaşlar. Bir çimdik. Onu da atıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar elimle atamadım. Şöyle çay kaşığının ucunda arkadaşlar çok az bir tuz. Şimdi üçüncü bardağı döküyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yarım su bardağı unumuzu da dökelim. Bakalım ne kadar gidecek.
Evet arkadaşlar, yoğurmam işte işlemimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ben tepsimi hazırlayayım. Şekil vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, tepsimizi hazırladım. Böyle küçük bir tepsi arkadaşlar. Hafif yağladım tabanını. Sizin yağlı kağıdınız varsa böyle küçük ceviz büyüklüğünde arkadaşlar, ortasından biraz şöyle bastırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizin şeklini vermeye başladım. Böyle yuvarlaklar alıp elimizle böyle böyle bastırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kurabiye, portakal kokuyor. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız arkadaşlar. Memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olan olmayan hepinizden Allah razı olsun. Ben buralara gelmeyeceğim diye şey yapıyordum arkadaşlar. Gelemem diyordum. Ama sizin sayenizde Allah razı olsun hepinizden. Evet sevgili kardeşlerim. E, kurabiyelerimi başka tepsiye aktardım arkadaşlar. Çünkü o kurabiyem dar geldi. Bayağı bir üç dört tane kalmıştı. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim arkadaşlar. Az bir, bir yemek kaşığı kadar da süt koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aslında arkadaşlar bu e, üzerine sürdüğüm yumurtanın içine bir çay kaşığı kadar da kahve konulacaktı ama baktım kahve kalmamış. Ben de böyle yapıyorum arkadaşlar, sürüyorum. Böyle de güzel olur ama kahve koysanız bir çay kaşığı o da çok güzel olur. Şöyle çatalla arkadaşlar çizikler atalım.
Fırınımı açtım arkadaşlar yüz yetmiş dereceye. Isınmış fırınımıza koyalım arkadaşlar. Altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim arkadaşlar. Yeterli, hepsine yaptık herhalde. Ha, bu kalmış. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz biz pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şöyle şimdilik sıcak arkadaşlar, yeni çıkarıyorum. Şöyle bırakayım biraz soğusun. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin ben birini böldüm. Videoyu açtım zannettim. Açmamışım arkadaşlar. Şimdi tadına bir bakayım. Hmm, gerçekten arkadaşlar portakal kokuyor. İçine bakın. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar kurabiyem. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Kanalımda kalın. Hepiniz Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.